Bu sene gene böyle bir iki tane planlamamız var ki hastane bölgesine mesela yani çok rahatlıkla ulaşabilmelerini, yayan olarak ulaşabilmeleriyle ilgili bir çalışmalar yapıyoruz. Bu bir insanların yaşamını değiştiriyor. Yani yaşam kolaylıkları sağlamış oluyor. İşte araç çayı var tam şehrimizin ortasından geçen. Geçenlerde bir Çin'den heyet getirdim. Onlarla ilgili orada suları toplayıp etrafından yeni yaşam alanları ortaya çıkartacağız. Ki şehri de vatandaş kendisi yani yavaş yavaş düzeltecek. Çünkü önemli olan şuydu, yani yaşanabilir bir şehirdi suyuyla, havasıyla ve eğitimde çok iyiyiz biz Karabük olarak. Bakın biz orta öğretimde sürekli Türkiye'de ilk üçe giriyoruz. Şimdi buraya gelen bir bürokrat, iyi bir hoca, üniversiteye gelen işte bir profesörümüz abi bakıyor diyor ki evet bu şehir yaşanılabilir bir şehir diyor. Yani ben burada çocuğumu yetiştirebilirim diyor. Ama eskiden böyle düşünmüyordu. Bundan bir 5 sene evvel, 6 sene evvel buraya gelen iyi bir bürokrat olsun, yeterli bir müdür olsun veyahut da iyi bir hoca olsun bir an evvel gitmeyi düşünüyordu Karabük. Yaşanılabilir bir yer değildi. Biz bu olguyu sağladıktan sonra şehir kendi kendine yenileyecektir. Önemli olan buydu. Ama ben şuna inanıyorum, bu 5 yıllık dönemde Karabük'ün bu tip hiçbir eksiği kalmayacak. Ne yol problemi, ne kaldırım problemi, ne ulaşım problemi, bunlar çok önemli bir hadise bir şehirde yaşayabilmek için. Yani bunları tamamlayacağız. Yani çok daha güzel işte farklı olgular ortaya çıkaracağız. Güzel bir spor vadisi yapacağız. Safranbolu, Karabük arasını birbirine birleştireceğiz köprüyle. Ki bu insanların yaşamlarını.
Sosyal alanda farklılık yaratmanın zamanına geldi. Bundan sonra bunlara da bu etkinliklere de başlayacağız. Önümüzdeki dönemden itibaren insanlara işte kütüphanemiz de açılacak. Yani bu önemli bir hadiseydi. Sosyal yaşam merkezlerimizde zaten bunları veriyoruz ama tabii bunları uluslararası ilişkiler haline de getirmek, insanları farklı insanlarla bir araya getirmek, bu da bir farklı bir sosyalleşme olarak görüyorum. Bunları da sağlamanın zamanı geldi. Biz de Karabük'ü işte bu spor vadimizden, işte orada çok bir güzel böyle farklı bir böyle modern bir Luna Park olgusuyla, işte spor vadisinde farklı sporların yapılabilmesiyle gibi işte Araççeğin'deki bu yapacağımız rehabilitasyonla diyelim ki bu bölgenin Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Çankırı'nın buraların bir eğlence merkezi haline getireceğiz. Yani insanları işte gezdirebiliriz, eğlendirebiliriz. Çok güzel Luna Parkımız olur. Aşağıda spor vadisinde işte tırmanma duvarları olur, bisiklet turları olur. Yani bunları yapılabilir. Şu anda işte orada 300 dönümlük bir arazide 350 dönümlük çalışmalara başlattık yani. Ben 5 yıl sonra Karabük'teki yaşam tarzını çok daha farklı boyutlarda olacağını inanıyorum.
Sayın Başkanım, Türkiye'nin pek çok şehrinde belli semboller vardır. Mesela Kars dediğimiz zaman aklımıza Kars Kalesi gelir. Yozgat dediğimiz zaman Yozgat'taki Saat Kulesi akla gelir. Kayseri'nin, Konya'nın, pek çok şehrin böyle anıtları var, böyle sembolleri var. Karabük denildiği zaman bizim aklımıza bir sembol gelmiyor maalesef. Bu konuda bir çalışmanız var mı? Yapmak istediğiniz bir sembol var mı?
Bizim zaten ilk çıkışımızdaki sembolümüz benim 5 yıl evvelki seçim broşürlerinde hazırladığımız Çelik Camii'ydi. Ben bir tek seçim vaatlerinden bugüne kadar yani yerine getiremedim Çelik Cami ama yer probleminden dolayı. Bunun yerini çok böyle mükemmel bir yer ayarlayıp şehre giren çıkan herkesin görmesi, şehrin de ortak bir noktada yani işte bulaşabilmesiyle ilgili yer çalışması yapıyoruz. Ama ben bu dönem içerisinde bunun temelini atacağımıza inanıyorum. Ben işte daha önceden bir teklifte bulundum.
Özellikleri neler olacak efendim?
Bu tamamen çelikten yapılacak bu cami. Belki farklı bir, yani
Bir ilk midir bu?
şimdi bu bir ilktir yani. Tamamı çelikten bir ilktir bu. Dünyanın hiçbir yerinde de yoktur. Ben bunu çok iyi biliyorum. Bak, çok iyi biliyorum. Belki çeliği kullanırken farklı vasıflar kullanılacak yani. Ama size şöyle söyleyeyim. Bir tane biliyorsunuz Bulgar kilisesi vardır Haliç'te. O da demirdir. O da dökümdür ama yani bizim kullanmış olduğumuz metot değil. O tarihte prefabrik olarak hazırlanmış. Yani bir, herhalde şeydir bu bir Osmanlı programıdır tahmin ediyorum. Onlar için Haliç'in orada özel izin verilmiş, yapılmış bir Bulgar kilisesi vardır. Demirden yapılmış olan. Ama bizim camimizin mimarisi, içerisindeki özellikleri, belki kubbesindeki farkları, belki içerisindeki işte kullanılan sütunlardan da bir farklılıklar yaratılacak. Yani ilk sembol bir çelik cami olacak yani.